Hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz, zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Hey, günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey hey, günaydın çocuklar. Gökyüzü neden mavi düşündünüz mü? Başak sarı, çim yeşil, her şeyin bir rengi var. Değişmez doğanın dengesi. Mor, turuncu, sarı, eflatun, pembe, haki, çamur bile kahverengi. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz, zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Uzakta bir ülkede insanlar anlaşmış, tam silahları.
Herkese merhaba. Burası İstanbul Sultanbeyli Mehmet Corcor İlkokulu. Ee, aylar evvel bize başvuruda bulundular. Ee, özel eğitim sınıfı var ama sadece dört duvardan ibaret dediler. Geldik, gerçekten ihtiyaç olduğuna ikna olduk. Ee, projelendirdik, yaptık. Zemin betondu, zemine laminat parke yaptık. Neler yaptık bu sınıfa? Dört öğretmenimiz için E, şahsi dolap, çocuklarımız için askılık, aynası, çocukların, öğrencilerin şahsi dolapları, kukla seti, e, çok lazım olan pano, <clears throat> eğitim materyalleri, e, eğitim materyalleri ve kitapları koymaları için dolap, işte e, uygulamalı e, uygulama yapsınlar diye mutfak seti, seti, tamir seti, kitaplığımız var. Burada gördüğünüz bütün eğitim materyallerini hocalarımız kendileri seçtiler. Bir panomuz daha var. U masamız var. Özel eğitim için önemli. Bir de iki, iki adet de fasulye masamız var. Bunlar ayarlanabilir yükseklikte. Perde yaptık ayrıca. Perdeyi de göstereyim hocam. <clears throat> Kalorifer peteklerine korumalık yaptık. İki adet öğretmen masası. İki adet öğretmen masası, dolabı şimdi teslim ediyoruz. Yarın yani yedi Ekim Çarşamba günü öğlen ikide de işte kaymakam, ilçe milli eğitim müdürü gelecekmiş. Burada sembolik bir açılış yapılacak. E, tabii ki Bir Dileğim Var Derneği yapıyor bunu. E, ekstradan bağışladığımız e, bağışlar, yaptığımız bağışlar nereye gidiyor? İşte zaman zaman böyle yerlere de gidiyor arkadaşlar. E, her yere yaptığımız gibi Bir Dileğim Var'ın kurulmasına sebep olan kızımız Ülkü'nün adını da bu sınıfa verdik. Onu da şimdi çekeceğiz. Destek olan herkese teşekkür ederiz. Güle güle kullansınlar özel çocuklarımız.